Merhaba, ben Sevde. Bu da esrarengiz hayatımdan bazı kareler. Ama durun. <laughs> Şu an ilk YouTube videomun içerisindesiniz ve hadi size her şeyi en baştan anlatayım. <laughs> Açılışı da çocukluğumun en sevdiğim videosuyla yapıyorum. Çünkü hala bu coşkuyla şiir okuyorum.
Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum. Senin dibinde öleceğim. Tarihim.
Evet, şimdi de benim tarihim. Hala kitap okumayı çok seven, yeni şeyler deneyimleyerek anılar biriktiren bir insanım. Ve bu lise hayatım boyunca da böyleydi. Siz şu an 15 yaşındaki Sevde'yi izlerken ben de onun hayata bakış açısının dönüm noktasını anlatacağım sizlere. Daha 9. sınıfken Türkiye'de yaşayan bir kitap olsaydım acaba neler hissederdim diye düşünürken bunun üzerine bir hikaye yazmaya karar verdim. Ve bir anda kendimi değersizleştirilmiş bir kitap olarak yakınırken buldum. Yazarken o kadar fark etmemiş olsam da hocamızın okurken bunu sen mi yazdın <laughs> diyerek şaşırdığı o ağıtım gerçekten de hayata bakış açımın dönüm noktası oldu. Ve işte o dizeleri de sizinle paylaşacağım. Sizler niçin benim sayfalarımı bir perdenin düşmemesi için kornişin önüne itilen bir kağıt parçası olarak görüyorsunuz? Yahut ben sizlerin gözlerinize hasretken, sizler niçin beni masanın üzerine dahi akıtmaktan kaçındığınız birkaç yağ damlasına feda ediyorsunuz? Niçin? Bu hikayem devamında da bir kitap olarak insanlığa sorduğum sorular üzerinden ilerliyor. Ve bu videoda size kendimden bahsederken aslında bir noktada da benim her gün farklı türevlerini evrimleştirerek oluşturduğum o uçsuz bucaksız soru kütüphanesini bir nebze de olsa sizlerin zihinlerinde de aralayabilmek. Yani madem sordum, gerçekten de niçin sorusunun cevabını arayalım. Kendinizi yıllardır rafta varlığını dahi unuttuğunuz o kitabın yerine koyun. Ne hissederdiniz? Hadi bunu da geçelim. Ya o kitabın yazarı siz olsaydınız? Bunca emeğin hakkı bu mu olurdu? Bir anda çok daha farklı bir evrene ışınlansak ve o kitap için kesilen ağacın bizden hesap sorma şansı olsa. Yani sanırım ben başımı yerden kaldıramazdım. Sizin için işler nasıl ilerliyor bilemem. Ama canlandırma biçimiyle kendime soru sormaya başladığımdan bu yana bakmaktan ziyade görmeye ve gördüklerim de ruhumla beraber yeni anlamlar kazanmaya başladı.
Her şey bir bilinmezlik ve ben onların kaşifiymişim gibi hissediyorum. Bir ağaca baktığımda dalları yapraklarından ziyade acaba zamanında kimin gözyaşlarından beslenmiştir diye düşünmek. Dolmuşta karşısında oturduğum yaşlı adamın yüzünde benim yaşımdaki düşüncelerini okumaya çalışmak. Böyle her seferinde zihnimde yeni kapılar araladı ve hep kalemi elime aldırttı. Lakin yazmanın yanında maalesef ki ortalama 5 yıldır da yayınlamadığım YouTube videoları çekmeme neden oldu. Çünkü mükemmelliyetçi bir algı hep beni daha iyisini yapmak için ertelemeye itti. Şimdi ise kalitesi çok kötü olsa da, çoğu videoma erişemesem de, kendi kendime amatörce editlemeye çalışsam da, doğaçlama sizinle konuşsam, hasta olduğum için bir yandan sıcak su yudumlasam da, bu videoyu sizler için, aslında sizlerdeki kendim için seslendirmek istedim. Hayat bir akarsuya kapılıp gitmekten ibaret. Belki gideceğin yolları, üstünden geçeceğin taşları seçebilirsin ama nihai sonuçtan kaçamazsın. Ve eğer kaçamayacağımız bir nihai sonuç varsa o zaman ben de yolu kendime göre çizer, hayallerime göre yaşarım. Bir insanın üzerinde kendi yolculuğumdan bir esinti bırakabilmek de benim için kuyuya atılan bir taşa bedel. Ve umarım bu kanal bir gün kuyuyu doldurmaya yetecek kadar taş biriktirebildiğim bir şahesere dönüşür. <laughs> Benim yolculuğuma eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Ve yaşadığınız her anı iliklerinize kadar hissederek gönülden de akışta kalmanızı dilerim. <laughs>
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen, söyle seni oraya dikeyim.